Arkadaşlar merhabalar. Şu anda biz Cunda Adap Mutfak diye bir yerdeyiz. Şöyle bir servis yapılıyor. Biz bunu hani Eskişehir'de var ya çiğ börek. O zannettik ama kıtır çorbanın yanında yapılan bir şeymiş arkadaşlar. Şöyle adap çorba. İçinde ilik suyu, işte kemik suyu, et, beyrana benzeyen bir çorba anladığım kadarıyla. Erişte olan bir çorbası var. Şöyle gösterelim. Biz denemek istedik. Fiyatı da biz az çorba olarak aldık. 75 lira arkadaşlar. Onun dışında birçok şey daha aldık. Onları da yine deneyeceğiz. Harika bir kemik suyu tadı geliyor arkadaşlar. Resmen iliklerime kadar hissettim bunu. Mutlaka deneyin.